Arkadaşlar merhabalar, ben Seren Hoca. Bugünkü limit videomda sizlere bileşke fonksiyonun limitinden söz edeceğim. Bileşke fonksiyonun limitinde arkadaşlar öncelikle limit x x0'a giderken gx eşittir a olmak üzere diyeceğiz arkadaşlarım. Ve buradaki x eşittir a noktasında tanımlı ve limiti fa ise limit x x0'a giderken ne diyeceğiz arkadaşlarım? Limit x x0'a giderken f içinde gx, yani bileşke fonksiyon f içinde limit x x0'a giderken gx'tir ve bu da arkadaşlarım fa olur diyeceğiz. Ayrıca diyeceğim arkadaşlarım x a'ya giderken limit fx k olsun ve limit x k'ya giderken gx m olsun ise diyeceğiz arkadaşlarım. Limit x a'ya giderken gofx dediğiniz şey arkadaşlar ne yapıyoruz? İç içe yazıyoruz. Yani x a'ya giderken g için de fx yazıyoruz. Ve arkadaşlar a koyuyoruz. Limit x a'ya giderken g için de fa. Bu da arkadaşlar fa k olduğu için gk oluyor. Burada da k koyduğumuzda da m olduğu için limit x k'ya giderken gofx dediğiniz şey m'e eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi burada ne nasıl oluyor? Hemen bir örnekle size açıklamak istiyorum. Arkadaşlar mesela 3x artı 5 fonksiyonu ile aşağıda grafiği verilen gx fonksiyonunu düşünelim. Şimdi arkadaşlar limit x 1'e giderken fog x limitinin değerini bulmak için. Öncelikle ne yapmanız lazım arkadaşlar? Şurası tabii ki 1. Benim bir parçalandığım nokta, yani parçalı fonksiyonda benim neyim olmuş oluyor arkadaşlar? Kritik noktam. Kritik nokta olduğu için 1 sayısına diyeceğiz ki sağdan ve soldan yaklaşalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle diyeceksiniz ki x 1'e sağdan yaklaşırken limit x 1'e sağdan fog x eşittir f içinde g 1'e sağdan. 1'e sağdan geliyor gördüğünüz gibi 3'e yaklaşıyor. Yani burası 3 ama 3'ün aşağısından geldiğim için 3'ün solundayım arkadaşlarım. O yüzden 3'e soldan dersek f 3'e soldan. Burada 3 koyacağım yerine. 3 çarpı 3 artı 5'ten doğru cevabımız 14 gelecek. Bir de arkadaşlar 1'e soldan yaklaşalım. 1 soldan için diyelim. Limit x 1'e soldan fog x diyeceğiz.
Burada da arkadaşlarım f içinde g 1'e soldan diyeceğiz. 1'e soldan geliyorum. Hangi değerdeyim? 2. Zaten 2'nin de aşağısındayım. 2'nin solu. F fonksiyonumun değeri var. Yerine 2 koyduğum zaman 3 çarpı 2 artı 5'ten 11 gelir. O zaman arkadaşlar fog x fonksiyonunun x eşittir 1'de limiti yoktur diyeceğiz arkadaşlarım. Evet, sıradaki örneğimiz birinci örnek arkadaşlar. Şimdi fx eşittir x kare eksi 5x artı 4 ve gx eksi 4 yani sabit bir fonksiyon olduğuna göre limit x 999'a giderken fog x eksi limit x 99'a giderken fx limitinin değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada yaparken şöyle düşünmeniz lazım. Sizin fog x'iniz demek f içinde gx'iniz demek. Ne yapacağız arkadaşlar şimdi? Benim gx dediğim sabit fonksiyon ve değeri eksi 4. Yani f eksi 4'ü soruyor. F eksi 4'ü soruyorsa fx fonksiyonum var. Demek ki x yerine eksi 4 yazıyorum. Eksi 4'ün karesi eksi 5 çarpı eksi 4 artı 4. Yani arkadaşlar 16 artı 20 artı 4. O halde 36 artı 4'ten 40 arkadaşlar. Şimdi bu 40 olduğundan arkadaşlar şunun değeri 40. Şimdi ben limit x 999'a giderken fog x'in değerini 40 buldum. Devam ediyorum. Gofx'te 99 değeri. Dolayısıyla arkadaşlarım ne demek istiyor? G içinde fx demek istiyor. Fx dediğinizde g içinde var zaten fonksiyon x kare eksi 5x artı 4. Arkadaşlar sen içeriye ne koyarsan koy sana sabit fonksiyon dedi. Eksi 4 oldu. Dolayısıyla 40'tan arkadaşlarım eksi 4'ü çıkaracakmışım. Eksi eksi 4'ten cevabımız 44 oldu. Yani Bursa seçeneği demelisiniz arkadaşlarım. Evet, sıradaki örneğimiz ikinci örnek. Fx 2x artı 1, gx x kare artı x artı 4 fonksiyonları veriliyor. Limit x2'ye giderken gofx limitinin değeri nedir demiş. Arkadaşlar burada limit x 2'ye giderken ne yapacağım arkadaşlar? Gof x'i bulacağım. Şimdi öncelikle fx'i bir bulayım ben. Fx'te ne olur? Limit x 2'ye giderken 2x artı 1 olur. Bu da arkadaşlar 2 çarpı 2 artı 1'den 5 olur. Ben bir de ne istiyorum? G5'i istiyorum. O halde arkadaşlar şimdi de sıra G5'te. X yerine 5 koyarsam 5'in karesi artı 5 artı 4'ten doğru cevabımız 34 olarak geldi. Cevap Ceyhan seçeneğidir.
Sıra 3. örneğimizde demiş ki limit x2'ye sağdan yaklaşırken fx 3'tür. Limit x2'ye soldan yaklaşırken fx 4'tür olduğuna göre limit x3'e sağdan yaklaşırken fx eksi 1 bölü f5 eksi x limitinin değeri nedir? Şimdi arkadaşlar önce x3'e sağdan yaklaşırken diyor. Şimdi x3'e sağdan yaklaşırken olduğunda diyelim. Şimdi öncelikle fx eksi 1 ifadesi var. Yani x eksi 1 ifadesi de 3'ün sağı eksi 1 yani 2'den daha büyük değerlerdir arkadaşlar. 5 eksi x'e baktığımızda ise x yerine 3'ün sağı kayıyorum. Yani 5 eksi 3'ün sağı. Bu da arkadaşlarım 2'den küçük değerler. Yani ben f 2'ye sağdan bölü f 2'ye soldana bakacağım. F2'ye sağdan 3'e eşit. F2'ye soldan 4'e eşit. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneğidir arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz. Fx fonksiyonunun grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre limit eksi 2'ye soldan limitinin değeri ne? Fofx'i soruyor arkadaşlar. Öncelikle şimdi fofx ifadesinde fonksiyonun sağındaki fonksiyonun yaklaşım, en soldaki fonksiyon limit demek arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? X eşittir eksi 2 virgül soldan olduğu için mesela x eşittir eksi 2,01 gibi bir şey alırsak arkadaşlarım ne olur? Limit dersin x eksi 2'ye soldan fof eksi 2,01 dersin. O zaman limit x eksi 2'ye soldan ne olur arkadaşlar? F içinde f eksi 2,01 olur. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi buraya koyduğunda eksi 2 koysaydın eğer ne olurdu arkadaşım? Eksi 2 koysaydın 3 olurdu. Demek ki 3 olamayacağı için 3'ten küçük bir değer burası. Yani f3'e soldan demen lazım. 3 nerede arkadaşlar? F3'e soldan. Şurası 3. F3'e soldan demek fonksiyon buradan geliyor. Dikkat ederseniz yaklaştığı değerde eksi 4. Yani cevabımız Balıkesir seçeneği diyoruz arkadaşlarım. Evet, sıradaki örneğimiz 5. örnek. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği arkadaşlar yukarıda verilmiştir. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken fx eksi 1 eksi f kare x bölü fx limitinin değeri nedir? Şimdi arkadaşlar burada x sıfıra soldan yaklaşırken demiş. O zaman sıfıra soldan yaklaşıyorsa arkadaşlar şöyle şurada yapalım. F sıfıra soldan eksi 1 yazalım. F kare diyelim, sıfıra soldan diyelim bölü f içinde f sıfıra soldan diyelim arkadaşlar. Şimdi sıfırın solu demek sıfırdan daha küçük bir değer. O zaman burası da eksi 1'den daha küçük bir değer. Eksi 1'in solu diyorum.
Eksi f0'ın yani f0'ın değeri zaten arkadaşlar sağdan da soldan da yaklaşsanız 2. Dolayısıyla 2'nin karesinden burası zaten 4 geldi. F0'a soldan 0'ın arkadaşlar solundan 2 ama 2'nin daha aşağısında bir değer olduğundan 2'nin solu diyeceksiniz. Eksi 1'in solu yani eksi 1'den küçük değerler geliyor bakın 0'a yaklaşıyor. Yani burası 0. Burası zaten eksi 4'tü. F 2'ye soldan 2'nin solu dediğinizde arkadaşlar 3'e yaklaşıyor. Dolayısıyla benim doğru cevabım eksi 4 bölü 3 olarak gelecektir. O da Ceyhan şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bileşke fonksiyonumuzun son örneği. Şuranın 5 olduğunu unutmayalım, yazalım. Şimdi arkadaşlar buradaki fonksiyonum fx, buradaki fonksiyonum gx. Bana da soruda demiş ki fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri yukarıda verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen eşitliklerden hangileri yanlıştır? Şimdi arkadaşlar A şıkkına bakalım. A şıkkı ne demek? Burada ne diyor? Limit diyor g içinde f eksi 1'e sağdan diyor. Eksi 1'e sağdan. Bakın eksi 1. Sağı daha büyük değerler buradan. Nereye yaklaşıyor? 4. 4'ün yukarısı olduğu için G 4'e sağdan. 4'ün sağı arkadaşlar. Şurası da benim 4'üm. 4'e sağdan yaklaşırken nereye gidiyorum? 1'e gidiyorum. O zaman bu doğru. B şıkkındayım. F içinde G 3'e soldan. 3'e soldan arkadaşlar. Bakın 3'e soldan yaklaşıyorum. 3'e soldan 0'ın yukarısındayım. Yani f 0'a sağdan diyeceğim. 0'a sağdan demek arkadaşlar 0'ın daha sağından hareket ediyorum. O da 5 olarak karşıma çıkıyor. Doğru. C şıkkındayım. F, G 4'e soldan. 4'e soldan. G 4'e soldan geliyor. Eksi 1. Eksi 1'in yukarısında olduğum için eksi 1'e sağdan. F eksi 1'e sağdan geliyor. Ne arkadaşlarım? 4. Bu ne demiş? 3. Bu yanlış. D ve E şıkkını kontrol ediyorum. Bakalım işlemimi doğru yaptım mı diye. Kendimi garantiye almak adına. Hemen G, F eksi 1'e soldan diyorum. F burada eksi 1'in solundan geliyorum 3 ama 3'ün aşağısındayım. Dolayısıyla G 3'ün solu diyorum. G 3'ün solu. 3'ün solundan yaklaştım. 0 arkadaşlarım doğru. Son olarak E seçeneğine bakalım. G içinde F eksi 4'e sağdan. Eksi 4'ün sağı yani eksi 4'ten büyük değerler 0'ın yukarısındasın. G 0'a sağdan dedin. 0'a sağdan geliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar 0'ın sağı 0'dan daha büyük değerler ve 2 oluyor. Bu da doğrudur. Yani doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda belirsizliklerle yani 0 bölü 0 belirsizliğiyle devam edeceğim. Şimdilik kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Matematikle kalın.